Evet, selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün resim kursu ablamın yanına geldim. Kadıköy'deyiz, iş yerindeyiz. Böyle manzarayı da göstereyim, çatı katındayız. Bugün resim hakkında bilgiler alacağız ablacığımdan. İzlemede kalın. Burası da Kadıköy. <laughs> Kadıköy meydan. Otobüsler. Harika. Arkadaşlar, bugün ismin neydi?
Sema.
Sema. Güzel. Biraz <laughs> sorular soracağım.
Tabii.
<laughs> Herkes resim çizebilir mi?
Ee, herkes resim çizebilir. Ee, aslında insanlar hep şey diye düşünürler. Ee, ben çöp adam çizemiyorum. Hep öyle yaparlar, düşünürler.
Aynen.
Ee, oysa ki resim geliştirilebilen bir şeydir. Yani kimi insanın doğuştan yeteneği vardır. Hani ilgisi de vardır. O bambaşka bir boyuta gider ama resim dediğim gibi geliştirilebilen ve sevgiyle ilerleyebilecek bir konu aslında.
Tabii. Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Ee, beş yıldır, beş yıldır bu işi yapıyorum.
Üniversite falan.
Üniversite okudum.
Resim okulu.
Evet, çocukluğumdan beri de resim yapıyorum.
Aa, süper. <laughs> Çocukluktan gelen tabii daha iyidir aslında.
Evet, evet.
Ee, şöyle söyleyeyim. Şarkı söylemekle resim yapmak aynı bir şey midir yani? Aynı.
Yani e, şöyle söyleyebilirim. Yani ruhsal olarak e, kendimizi rahat hissettiğimiz iki alandan biri. Yani aynı da diyebiliriz.
Ee, gelen kursiyerler ne kadar zamanda eğitim alıyor?
Ee, şimdi hiç başlamayanlarla kara kalemle başlıyoruz. Daha önce hiç çizim yapmayanlarla. Belli aşamalarımız var. Onları e, ilerletiyoruz. Belli bir aşamaya geldikten sonra renkli tuvallere geçiriyoruz. E, bu da e, bir iki ayı buluyor. Yani iki ay sonunda renkli tablolara geçmiş oluyorlar. Tabii bu kişiye göre de değişiyor. Kimisi daha hızlı oluyor ya da daha çalışkan oluyor. Daha sürekli ürettiği için daha hızlı yol kat etmiş oluyorlar.
Tabii. Yani mesela neler yapıyorlar böyle şeyler var.
E, kara kalem çizimler yapıyorlar. E, nesneden işte manzaraya, figüre kadar hepsini tek tek çizdiriyoruz burada. Belli bir aşamaya gelince de istedikleri e, natürmort, portre, figür, her türlü çalışmayı yapabiliyorlar.
Şunlar güzel. Biz mesela denemek istesek yapabilir miyiz acaba?
Evet, e, yani belli bir eğitim aldıktan sonra kesinlikle yapılabilir. Dediğim gibi resim geliştirilebilen bir şeydir. Yani kesinlikle.
Mesela annemize hediye çizmek istesek.
Onlar güzelmiş vallahi. Bunları senin çizdin değil mi?
Teşekkür. Evet, bunlar benim çizimlerim.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, bayağı bir resim seviyorsunuz aynen. Sevginiz bayağı bir şey var.
Evet, çocukluktan gelen bir şey.
Tabii.
O yüzden herkes böyle oyuncak falan isterken bana böyle resim defteri, kalem alırlardı.
Oo, süper süper.
Evet. Yani hep kendimi resim yaparken hatırlıyorum.
İlkokul, ortaokul, lise.
Evet, kesinlikle.
Tabii. Güzel bence.
Evet.
Bakalım neler varmış buralarda. Resim kursumuz. Perde de çok uyumlu. <laughs> Perdeyi sen mi yaptın?
Yıldızlı Gece.
<laughs> Böyle. Bu da herhalde minik öğrencilerin masaları. <laughs>
Evet.
Böyle burada tablolar var. Kadıköy'deyiz. Kurs almak isteyenler, tabii resim sevenler gelebilir. Öğrencilerin çizimleri. Eh, at resmi. Kuş resmi. Bu da renklerin şöleni herhalde. <laughs>
Evet, bu şey akrilik dökme tekniği.
Ha.
Evet, bu biraz farklı. Boyaları hazırlıyorsunuz. Sıvı bir hale getiriyorsunuz. Sonra üzerinden onları tek tek döküyorsunuz. Yani renklerin uyumuna göre. Sonra bildiğiniz fön makinesiyle ona şekil veriyoruz.
O süper.
Evet.
Bu da <laughs> böyle güzel köy evi gibi.
Evet.
Evet, bir tane vazo çizdim.
Evet.
Nasıl boyamam gerekiyor?
Ton atma.
Bakalım.
E, Şimdi ışığımızı soldan alıyoruz.
Şöyle.
Sol taraf açık kalacak şekilde tonluyoruz. Evet, güzel. Şimdi sağ taraf daha koyu olması gerekiyor şurası.
Nerede şurası?
Çünkü ışığımız,
<laughs> İyi gidiyor muyum bilmiyorum.
evet, biraz daha yavaş. Evet. Birazcık daha yumuşak çalışırsan. Evet, süper. Şimdi resimde üç tane önemli madde var.
Hı hı.
Onları verdiğiniz zaman resim güzelleşiyor.
Aynen.
Açık, orta ve en koyu değerler. Bunu verdiğiniz zaman nesnemizin e, formunu oluşturmuş oluyoruz. Burayı şimdi birazcık daha hafifleteceksin.
Böyle galiba.
Evet, aynen öyle. Çok iyi.
Kaptın mı <laughs> bu işi?
Evet.
Dediğim gibi yani resim gerçekten hani
Dikkat gerektiren bir şey tabii.
dikkat gerektiren, disiplin gerektiren ama sevgiyle hani gelişecek de bir şey.
Vaz- Aynen vazoya sevgimizi <laughs> verdik.
Yani çoğu, evet kesinlikle. Çoğu insanlar mesela belli yaşlara geldiklerinde, ellili yaşlarında birçok öğrencim oldu.
Doğrudur vallahi.
Hocam işte e, şimdiye kadar hiç bunu keşfetmemiştim. Yani bu bana gerçekten çok iyi geliyormuş diye e, söyleyen birçok öğrencim oldu.
Yani bu kare kalemi lisede yapmıştık gerçekten.
Hı hı.
Tabii üzerinden kaç sene geçti. Burası da
Şimdi bir ton daha açık, yani daha az bastıracaksın. Daha az. Çünkü neden? Soldan ışığımız geliyor.
evet böyle galiba.
Evet. Hı hı. Orta kısmı da birazcık yumuşatacağız.
Şu anda eee, bizim büfenin üst katında resim kursu var. Dedik çekim yapabilir miyiz dedik. İzin verdiler. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Aslında annemi getirecektik de tabii müsait olamadık.
Evet, gayet güzel. Şimdi yaptığımız şey en koyu, en orta ve en açık değerleri.
Aynen. Mesela şöyle bir şey. Annem hani annemizlere böyle hediye yapmak istesek olabiliyor mu? Resim çizmek için.
Tabii ki. Tabii ki burada workshoplarımız oluyor. Ee, bir gün içinde e, o tabloyu tamamlayıp evinize götürebiliyorsunuz.
Denemek isteriz.
Evet.
Müsait bir zamanda.
Tabii ki.
Şu cumartesiler açılsa
Evet, çok daha güzel olacak. Herkes çalışıyor tabii.
cumartesi belki kızımla bile gelirim. Kızım, annem.
Evet.
<laughs> Benim kız çok seviyor.
Çocuk atölyemiz de var. Farklı tekniklerle işler yapıyoruz. Çünkü sürekli e, yani iki yaşa kadar e, çocuğumuz buraya geldi.
Kaç yaş geliyor mesela?
Tabii ki yaşa göre şey yapıyoruz. Mesela gelen çocuğumuza oyuncak, ahşap oyuncak e, boyama yaptık annesiyle birlikte.
Aa süper. Bunu deneyebiliriz.
Çok keyif aldılar. Hem e, ailesiyle birlikte bir etkinlik yapmış oldu ve sonrasında o oyuncağı kullanıyor.
Tabii tabii. Çocukların eli hani böyle çalışıyor ya, aktivite yani.
Kesinlikle evet.
Ben mesela evde parmak boya yaptırıyorum falan böyle.
Evet, çok önemli.
Bazen duvarlara <laughs> el izleri falan yaptırıyorum.
Evet, evet. Yani buna izin veriyor olmanız bile çok güzel. Yani çoğu aile bu konuda birazcık bilinçsiz ama sizin böyle olmanız şahane gerçekten.
Seviyor benim kız. Biz bugün gerçekten gelmek isteriz.
Harika. Şimdi önemli olan buradaki bu geçişi yapmak. Buraya bir ton
Hmm,
şöyle hafif bir ışık atıyoruz ki oradaki sert geçişi yumuşatalım.
süper.
En koyu burası zaten.
Aynen.
Siz devam edin bu altına da.
Resim hakkında başka bilgiler var mı?
Ee, ne anlatabilirim? Yani dediğim gibi çocuk atölyelerinde sadece çizim yaptırmıyoruz, boyama yaptırmıyoruz çocuklarımıza. Farklı tekniklerle kendilerini geliştirmelerini sağlıyoruz.
Hı hı.
Örneğin heykel atölyesi yapıyoruz. Örneğin cam boyama atölyesi yapıyoruz.
Oo, süper.
Örneğin dediğim gibi belli ahşap nesneleri boyatıyoruz. Yani kullanabilecekleri şeylere. Her hafta mesela bir konumuz oluyor. Belli bir ressamı e, yaptırıyoruz ya da işte anlatıyoruz öncesinde. Geçen workshop'ta da bunu yaptık. Frida Kahlo'yu e, çalıştık.
Oo, süper.
E, ilk önce Frida Kahlo'nun kim olduğunu onlara biraz anlattım. E, zaten mesela çoğu çocuğumuz biliyordu. Çok güzeldi, keyifliydi yani.
Aynen.
Onun dışında yani hem eğitici hem öğretici çalışmalar yaptırmaya çalışıyoruz. Çünkü çocuklar yorulabiliyor, sıkılabiliyor.
Mesela böyle hani tabii tabii çocuklar aynen.
Evet. O yüzden farklı tekniklerle onları eğitiyoruz.
Mesela böyle hani anneni getirsek birebir resmini çizebiliyor musunuz öyle?
Birebir. Nasıl?
Hani direkt resmini, kendi resmini. Hı, portresini.
Portresini mi? Ee, yani evet tabii ki. Kesinlikle.
Merak ettim. Güzel şeyler çıkar.
Evet, portre çalışmaları da yapıyoruz burada.
İnşallah bir gün yaparız <laughs> beraber.
Evet. Evet, kesinlikle bekliyoruz.
Çoluk çocuk gelirsin.
Evet, kesinlikle.
<laughs> E, cumartesi cumartesi açılsa geliriz de anca cumartesi işte senin için de daha iyi olur.
Ailelerin katılması çok keyifli oluyor. Yani evet.
Senin kursiyerlerin bayağı gelecekmiş.
Evet.
İnşallah olur ya.
Evet, evet. Kesinlikle. Var olan öğrenciler işte çalıştığı için şu süreçte umarım en kısa sürede atlatırız.
Böyle bir video çekelim dedik.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim.
Şimdi videomuzu tamamlayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, bugün Esra'yla akrilik dökme tekniği çalıştık. Çok harika bir iş çıkardı. Teşekkür ederim Esra'cığım.
Ben teşekkür ederim.